<laughs> Allah'ım, montla video çekme. <laughs> Arkadaşlar evet, üstümdeki mont ama çok beğendiğim için giyiyorum. Ne yapayım? Kombin, kombinime uyumlu oldu ayrıca, tamam mı?
Ve çok yakışıyor.
Lütfen. Bana şey yapmayın yani, ay mont giymiş falan demeyin. Evet mont giydim. Allah. Ayrıca lütfen konumuza odaklanalım. Neyse hadi konumuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuza başlıkta görmüş olduğunuz gibi hislerinizin bilimsel nedenleri neymiş bunlara bakacağız. Yani birini rüyanızda görüyorsanız, birini çok özlüyorsanız, birinden korkuyorsanız, birine açılmaya korkuyorsanız falan, bunların hepsinin aslında bir bilimsel nedeni var ve ben bu nedenleri sizinle paylaşacağım bu videoda. Aşırı yine yani her zaman olduğu gibi aşırı yararlı bir video olacak arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce lütfen maddeleri aşağıya yorum olarak yazmayın arkadaşlar. Zaman açıklayacağım şimdi bunları, Allah'ım yarabbim. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini isterseniz, yani bu bilimsel e, adlı videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi lütfen unutmayın. Çünkü bundan sonraki videoya hashtag bunu yap ya hashtag sizden gelenler olacak. O yüzden Instagram hesabım üzerinden alacağım ee, mesajlarınızı. O yüzden şimdiden takip edin bence. Bu arada bu videoyu çekerken beni nasıl izlediğinizi lütfen bana story atın. Çok merak ediyorum beni nasıl izlediğinizi. Vallahi cevap vereceğim öyle güzel çeken olursa beni böyle falan çekmeyin, böyle çekin falan çekin, atın bana. <laughs> Neyse arkadaşlar, hadi videomuza geçelim. Bakalım nelermiş bunların bilimsel nedeni, öğrenelim hep birlikte. Açıklayacağım ben zaten sizlere nedenlerini. Her şey vardır eminim. Şu an düştüğünüz bütün durumların bir sebebi vardır. Bakalım hadi nelermiş o sebepler, geçelim. Evet arkadaşlar, birinci maddemiz, yani birinci bilimsel nedenimiz şudur ki ne? Eğer birini rüyanızda görüyorsanız, gerçekten bu bana çok geliyor. Abla çok rüyamda görüyorum, çok rüyamda görüyorum falan filan. Bunun nedeni neymiş arkadaşlar biliyor musunuz? O kişinin sizi gerçek hayatta özlediğini gösterirmiş. Wow. Yani canım benim rüyalarımdan çıkmıyorsun. Ben de zannediyorum ki ben özledim. <laughs> Yani birini rüyanızda çok sık görmeniz, böyle nedensizce, sebepsizce çok fazla rüyanıza giren insanlar sizi gerçek hayatta özleyen insanlarmış arkadaşlar. Yani birini rüyanızda gördükten sonra tabii ki ya sen beni mi özledin gerizekalı domuz falan diye mesaj atmayın. Ama yüksek bir ihtimalle yine odada sinek var. Çok güzel. Ee, <laughs> bunun nedeni dediğim gibi rüyanızda gördüğünüz insanların e, sizi özlemiş olması. Bu tabii ki illa karşı cinsi gördüğünüz için geçerli değil. Yani herhangi bir hem cinsinizi vesaire hem cinsinizi görmeniz de aynı şekilde. Hani sizi özlemesi, yani konuşmadığınız bir insanı rüyanızda görmeniz, küs olduğunuz bir insanı rüyanızda görmenizin nedeni tamamen bu. Sizi özlemiş olması. Özle beni domuz. Kudur domuz, kudur.
Vallahi rüyamdan çıkmıyorsun demek ki bensizlikten ölüyorsun canım benim. Kıyamam sana. Tamam, kıyamam sana. Şimdi ikinci maddemiz, bu gerçekten bence çok çok e, herkesin düştüğü bir durumdur eminim ki. Ve şu an duyduğunuzda belki çok şaşıracaksınız, mutlu da olabilirsiniz, şoklar da geçirebilirsiniz. Bence iki duyguyu bir arada yaşayacaksınız. Şimdi neymiş bu? Ya tanımadığınız bir insanla ilk tanıştığınız zaman ona karşı birden böyle çok uzun zamandır tanıyormuş hissiyatı eğer uyanırsa sizde, bu yüzde doksan dokuz ihtimalle o kişiyle bir şekilde duygu alışverişi yapacağınızı gösteriyormuş arkadaşlar. Yani atıyorum biri bir ortamda biriyle tanıştınız, daha yeni tanışmanız, daha yeni konuşmanız ya da mesajlaşırken hiç fark etmez ama tabii ki gör, görerek e, bu alışveriş çok daha önemli. Kendinize çok yakın hissediyorsanız, çok uzun zamandır tanıyormuş gibi hissediyorsanız ya da böyle çok duygularını kendinize yakın hissediyorsanız bu yüzde doksan dokuz ihtimalle onunla bir şekilde duygu alışverişi yapabileceğinizi gösteriyor. Yani duygu alışverişi çok daha kısa sürede yapabilirsiniz onunla. Ya da geleceğiniz onunla olabilir. Yani bu tamamen bundan kaynaklı. O yüzden bir insanı gördüğünüzde kendinize çok yakın hissedersiniz. Süresi önemli değil. Önemli olan sonuç olarak bir şeyler yaşayacağınız e, tamamen. Yani eğer varsa öyle birden gördüğünüzde ay ben çok yakın hissediyorum kendimi. Ay ben çok e, böyle tanıyormuş gibi hissediyorum. Sanki böyle bir şeyler yaşayacakmışız gibi hissediyorum diyorsanız yüksek ihtimalle evet yaşayacağınız için bu duyguyu hissediyorsunuzdur. Hisleriniz sizi hiçbir zaman yanıltmaz. Hissediyorsam doğrudur diyorlar ya, tamamen o, o mantık yani. Üçüncü maddemiz, bu yine en önemli maddelerimizden bir tanesi. Bunu da çok çok yaşayanlarınız var arkadaşlar. Eğer biriyle konuşurken, flörtleşirken, sevgili olma yolunda ilerlerken eğer o kişinin sizi üzebileceğini, sizi terk edebileceğinden korkuyorsanız bu o kişinin karakterinin geçmişinizdeki insanın karakteriyle alakalı bir uyum olduğunu fark etmenizden e, doğar. Yani atıyorum e, mesajlaşırken size geç cevap veriyordur. Aslında size değer veriyordur ama mesajınıza geç cevap veriyordur. Size karşı ilgisini belki gösteremiyordur. Aslında çok çok iyi bir insandır. Bu tamamen geçmişinizde sizi üzen insanla bir şekilde atıyorum o da geç cevap veriyordu, bu da geç cevap veriyor. O da işte bir şey yapıyordu, bir atıyorum bir spor dalıyla ilgileniyordu. O da bir spor dalıyla ilgileniyor ve bu yüzden sizi ihmal etmek zorunda kalıyor atıyorum. Bu tamamen e, bundan kaynaklanıyor. Yani eğer bir insanın sizi üzebileceğine, sizi terk edebileceğini ve size yine aynı şeyler yaşatabileceğini, daha doğrusu bunlardan korkuyorsanız diyelim. Biz korkmayız ama yine de hani de, tut şey yaptın, tırstın yani ufaktan ben aa dedim falan. <laughs> O zaman canım arkadaşım anlayacaksın ki bu noktada aşkım e, onunla geçmişteki insanın Domuzun diyeceğim. Geçmişindeki domuzun bir herhangi bir karakteri anlamında, karakter, karakter anlamında yakın bulduğum bir şey olduğu için bu his sende doğar. Yani bu tamamen geçmişinizdeki domuzla bir benzerliğin olmasından kaynaklanıyor. Ama yine de tabii ki tedbirli yaklaşmak iyidir bu konuda. Sonuçta niye seni ilgisiz bıraksın, niye seni sevgisiz bıraksın, ama anladın sen beni aşkım bir tanem. Sen çok değerlisin. O yüzden öyle bir şey hissedersen bu da olabilir ama o öyle bir karakterde de olabilir yani belli olmaz. O yüzden bu durumda iyi analiz yapabiliyor olmanız gerekiyor bu durumdan kurtulmak için. Evet, dördüncü maddemiz ve yine çok çok önemli maddelerimizden bir tanesi. Çoğunuz bana bunu soruyor. Hoşlanıyor muyum, seviyor muyum, aşık mıyım, ben nasıl anlayacağım işte diyorsanız. Eğer karşınızdaki insanla konuşurken ya da bir şeyler yaparken, sohbet ederken ya da bir aktivite gerçekleştirirken mantığınız yerine duygularınız hareket ettiriyorsa size, o zaman o kişiyi seviyorsunuz. Yani aşık olma olasılığınız çok çok yüksek demektir. Hani şey gibi düşünün. Bunu yapmamam gerekiyor ama yapıyorum. Bunu kabul etmemem gerekiyor ama kabul ediyorum gibi. O noktada evet sen seviyorsun ve aşık olma ihtimali, aşıksın yani resmen o yolda ilerliyorsun sen. Bir insanın zaten aşk şudur arkadaşlar. Mantığınızın yerine duygunuzun ağır basmasıdır. Yani bu çok aslında çok tehlikeli bir durum. Çünkü mantığını bir blok ediyorsun. Diyorsun ki aa duygularım hadi ağzına sıçmana, sıçmasına bana izin ver diyorsun. Bu noktada duyguyu devreye sokuyorsun. E, o noktada zaten aşık olma ihtimalin çok yüksek oluyor. Yani aşık, aşıksın yani. Seviyorsun kardeş. Ölüyorsun kardeşim bir tanem hayatım. Tamam mı? O yüzden dikkat edin bu konuda lütfen. Allah doğru insanlarda bize bu duyguyu yaşatsın. Allah doğru insanlarda mantığımızı devre dışı bırakıp duygularımızı hareket etme e, yolunu bize göstersin. Öyle insanlar karşımıza çıkarsın. Hepiniz bir amin desin buna lütfen. Amin. Beşinci maddemiz, bir kişi sürekli aklınızdaysa, çıkmıyorsa böyle ne yaparsanız yapın hani çıkmıyorsa sürekli aklınızdayken yemek yerken, sabah yatarken, sabah yatarken, <laughs> sabah uyandığınızda, akşam yatarken vesaire ya da günlük hayatınızda sürekli aklınızdaysa yüksek ihtimalle siz de o kişinin aklındasınız demektir. Yani bu tamamen bilinçaltı yoluyla yapılan bir alışveriştir. Yani ritüel ve telepati gibi düşünün bunu da. Hani birini çok düşünmeniz onda sizi düşünmesine vesile oluyor gibi bir şey algılayın lütfen bunu. Yani biri sürekli aklınızdaysa, elinizden gelmeyen sebeplerden ötürü sürekli onu düşünüyorsanız, e, aklınızdan çıkmıyorsa yüksek ihtimalle o kişi de sizi düşünüyordur. Canlarım, pıtırcıklarım yani. <laughs> Ay demek ki beni düşünmez. Ay demek ki ben onun aklına gelmem. O sana kurban olsun yavrum bebeğim hayatım. O yüzden tabii ki aklına gelebilirsin. Niye gelmiyorsun? Fıstık gibi kızsın. Güzelim kızsın yani, anladın mı? O yüzden e, aklından çıkamaman çok normal tatlım. Bunu böyle algıla, tamam mı? Öpüyorum seni. Altıncı maddemiz, eğer birinden çok korkuyorsanız, birine sesinizi çıkartamıyorsanız ya da haksız olduğu konuda bile haksızsın diyemiyorsanız bu karşı tarafın sizden daha güçlü, sizin ondan daha güçsüz e, kendinizi görmeniz ve bunu bilinçaltınızda kabul etmenizden kaynaklanır. Yani kendinize güçsüz hissediyorsunuz. O kişiyi de kendinizden daha güçlü görüyorsunuz. Tamamen bundan kaynaklanıyor. Kimseden korkma aşkım, ne korkacaksın ya Allah. Biz bir tek Allah'tan korkarız. Domuz bozuntularından da korkmayız. Bizi sinir eden gerizekalı mahluklardan da korkmayız. O yüzden lütfen kendi bilinçaltınıza ben ondan güçsüzüm, o benden daha güçlü e, potansiyeli görmeyin kendinize. Yani güçsüzlük potansiyeli görmeyin. Tam tersi, potansiyeliniz her zaman yüksek olsun. Hayatım sen çok güçlü bir varlıksın. Anlatabiliyor muyum? Yani kendinizi kimseden daha güçsüz görmeyin. Bunu demek istiyorum. Anlatabiliyorumdur umarım demek istediğim şeylere. Evet, yedinci maddemiz ise eğer birine, bu genellikle platoniklerin yaşadığı şeylerden bir tanesidir. Eğer birine karşı açılmaktan, reddedilmekten korkuyorsanız bu tamamen özgüven eksikliğinden kaynaklıdır. Şimdi hani şey diyorsunuz ya, o benden daha güzel, o benden daha yakışıklı, beni kabul etmez, beni istemez. Ama sonra diyorsunuz ki güzellerin yanında çirkinler var. Yani bana göre çirkinlik diye bir kavram yok bu arada. Her şey karakterden ibarettir. Karakteri çirkinse o insan çirkindir. Evet ama hani insanların şöyle bir algısı var. Aa kız atıyorum çok güzel, yanındaki çocuk hani ona yakışmıyor mantığıyla. Hani daha ona göre daha görünüş olarak daha kötü görünüyor vesaire diye e, hepiniz yakınıyorsunuz ya da çok yakışıklı çocuğun yanında hani güzel bir kadın yok. Bana göre çok e, çok düşük seviyede düşünebilecek insanların e, algısı bu. Kesinlikle öyle bir algım yok çünkü benim. Ama şöyle bir şey var. Bunun nedeni ise özgüven eksikliğidir. Eğer özgüveniniz yoksa bir insana kendinizi e, hani ben buyum diyemiyorsanız, ben hani kendimi böyle seviyorum, ben böyleyim diyemiyorsanız zaten o insanın sizi çok böyle özgüveninizi düşük gördüğü için e, hani ön planına tutmayacaktır size. Yani bu tamamen özgüven eksikliğinden kaynaklanıyor. Hani birine açılmamanız, birine duygularınızı söylememeniz, aa beni reddederse, e reddetsin hayatım, ne var bunda? Hani reddedilmek sizin korkunuz olmamalı. Reddedilmek ya da kabul edilmemek sizin korkunuz olmamalı. Anlatabiliyor muyum? Bu böyledir yani. Hani ilk adım atmaktan da korkmayın. Reddedilmekten de korkmayın. Bu hayatın kanunudur. Hiçbir şey belki istediğin gibi olmayacak ama senin yine özgüvenin yerinde olsun. Hani o çok güzel olabilir, çok yakışıklı olabilir ama ben de çok iyi bir insanım. Ben de güzelim, ben de yakışıklıyım. Bunu deyin kendinize ya. Çünkü sen gerçekten özel bir insansın. Anlatabiliyor muyum? Eğer karakterine de güveniyorsan tamamen kendine ben güzelim, ben çok iyi bir insanım diyebilmelisin. Çünkü eğer karakterin güzelse sen çok güzel, çok iyi bir insansın zaten. Her şey karakter, evet her şey karakter mi dış görünüş değil mi dediğini duyar gibiyim. Hayır, her şey karakter canım arkadaşım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bunlar tamamen bilimsel olarak böyledir denilen şeyler arkadaşlar. Umarım Bilmişimdir. Umarım düzgün anlatabilmişimdir. Ben zaten anlatabildiysem siz de otomatikman anladınız. Çünkü çok zekisiniz aynı benim gibi. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir ve umarım yararlı bulmuşsunuzdur. Ee, bu serinin devamını getirmek istiyorum bu arada. Bilimsel anlamda serilerin devamını getirmek istiyorum. Eğer siz de istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz çok önemlisiniz. Bunu da sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.